Ha Mineciğim, ben şimdi Fatma Hanım'ı alıyorum. İşim bittikten sonra dosyasını sana teslim edeceğim, tamam mı?
Tamam ama buralarda yoksam acilde bulursun beni.
Tamam, tamam anlaştık. Fatma Hanımcığım, merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi bakıyorum bir dosyanıza. Ay, pardon, ben hızlıca geri döneceğim.
Tamam.
Anne ne oluyor?
Bir şey olmuyor yavrum.
Niye anneannem hastaymış gibi yapıyoruz?
Ha ya babaannen üzülmesin şeye diye.
Neye anne?
Ya hani şimdi biz gelmeyeceğiz dersek, daha da doğrusu hani bizim işimiz yok ama gelmek istemiyoruz dersek. Hani üzülmesin kadın diye biz öyle bir şey yaptık.
İyi de sen seversin böyle şeyleri. Yani 1000 kere Topkapı Sarayı'na götürmüşlüğün var Emre'yle beni.
Bin kere mi? Ay abartma Zeynep.
4 mevsimini gördük biz Topkapı Sarayı'nın sayende. Yani bir Hürrem Sultan, bir biz.
Bugün bir içimden gelmedi be Zeynep. Ya istemedim gitmek.
Niye? Ne özelliği var ki bugünün?
Fatma'nın dosyasını alayım mı?
Kimde ya? Kim? Anlamadım.
Fatma'nın dosyasını. Biraz önce konuşmuştuk ya.
Aa, olur böyle karışıklıklar, vardır böyle şeyler. İnsan da insana benzer. <laughs> Kusura bakmayın.
Sen iyi misin?
Vallahi çok özür dilerim. Şöyle bir kağıt vardı elimde. Hani belki işinize yararsa bilmiyorum. <laughs>
Anne sen bu kızı tanıyor musun?
Yo, nereden tanıyacağım?
Anne.
Kızım ben daha bekleyeceğim mi böyle?
Ay ben nereden bilebilirim ki? İnşallah çok bekletmezler bu işler böyle.
Anne. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Var Zeynep. Var. Bir bardak un, 110 gram, bir bardak şeker, 240 gram şeker. Tamam.
Ne?
Ya bil istedim bunları ya. Bunları bil. Olur da bir gün tatlı yapacak olursun, tartın olmaz bir şey olur. Bardak ölçüsünü bil, tamam mı yavrum?
Anne ya.
Hazır mısın koçum?
Ne oldu baba, nereye gidiyoruz?
Bilmem, onu sen söyleyeceksin.
Nasıl yani?
Sen biraz önce aşağıda baba oğul vakit geçirmemizi söylemiştin ya. Biraz düşündüm ve çok iyi bir fikir olduğuna karar verdim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Söyle bakalım ne yapmak istiyorsun?
Oley be!
Anneanne sana bir şey soracağım ama doğruyu söyleyeceksin bak.
Sorabilirsin ama önce benim sana bir şey söylemem lazım. Bak, 15 dakikaya bizi almaya gelecekler.
Almaya derken?
Sete gidiyoruz ya.
Anneanne, bunu nasıl soracağımı bilmiyorum. 5 dakikaya geliyorum.
Şimdi hastamızın durumu hakkında konuşalım biraz. Akciğer apsesi hakkında ne söyleyebiliriz?
Tipik olarak indolandır hocam.
Başka?
Gece terlemesi, ateş, kilo kaybı da olabilir.
Neşe? Pardon hocam. Bir saniye. Bekliyorum. Bekliyorum derken hocam? Soruyu cevaplamanı bekliyorum Neşe. Ha, hocam hastamızda plöretik göğüs ağrısı gözlemleniyor olabilir. Ay çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Hocam ben bir... Tabii çık. Bakmayın, geçmiş olsun. Ne oldu kuzum?
Alo anne, neredesin? Seninle konuşmam lazım.
Geliyorum, geliyorum birazdan. Ha?
Anne ben anneannemle sete gideceğim.
Tamam, şahane fikir.
Emin misin? Yani onun için geldik ya buraya. Hasta diye geldik ya hani.
Doğru, doğru diyorsun aslında da.
Anne ben her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun ya?
Okula geri döndüğünü biliyorum. Lütfen hayır yok, böyle bir şey yok deme.
Demeyeceğim. Demeyeceğim. Nereden öğrendin?
Geçen gün kredi kartını alırken öğrenci kartını gördüm cüzdanında. Bak, bana açıklama yapmana gerek yok. Yani daha sonra istersen, ya açıklamak istersen ama dinlerim ben. Keşke başta söyleseydim.
Çok özür dilerim. Keşke.
Yani söyleseydin ben sana yardım ederdim. Gerçekten. Kimseye de söylemezdim. Babama filan. Hiç kimseye söylemezdim. Kim biliyor benden başka?
Anneanne. Aylin. Bir de Zülfü.
Gerçekten mi? Yani onlara güvendin ama bana kızına güvenmedin anne, öyle mi?
Öyle değil Zeynep. Öyle değil. Ben sana anlatacağım. Öyle değil o.
Keşke bana biraz daha fazla güvenseydin anne ya.
Niye açmıyorsun şu telefonu ya? Allah Allah, Allah Allah.
Madem aklında vardı böyle bir şey, niye hiç kimseye bir şey söylemedin?
Yoktu çünkü.
Yoktu derken?
Ya Aylin soktu aslında benim aklıma bunu. Yani öyle demeyeyim de ben Aylin'den öğrendim okulda af çıktığını. Sonra hemen gittim biraz araştırdım. Babana da çıtlattım durumu.
Delirdi tabii.
Çok sinirlendirdi beni Zeynep. İstemiyorum ben dedi.
İstemiyorum.
Aynen öyle. İstemiyorum ben dedi. Yani biz tabii ki birbirimizle her şeyimizi paylaşacağız. Kafamızdakileri anlatacağız. Hani ben böyle böyle bir şey yapmayı düşünüyorum diye karşımızdakiyle konuşacağız. Ama ben istemiyorum deyince çok gücüme gitti. Bir de neye çok üzüldüm biliyor musun? İnanmadı bana. Yani yapabileceğime inanmadı. Anlatabiliyor muyum? Hani okula dönebileceğime, her şeyi becereceğime, işlerimi falan da halledebileceğime inanmadı.
Haklısın.
Ben de dedim ki ben okuluma döneyim, işlerimi de halledeyim. Neleri yapabileceğimi göstereyim. Her şey bitince en sonunda da karşısına geçeyim diye düşündüm.
Her şey derken?
Yani okulum bittikten sonra geçeyim dedim karşısına. Bak ben diyeyim okulumu bitirdim. Gördüğün gibi bu elimdeki de diplomam diyeyim diye düşündüm.
Bu kadar zorlaştırmana gerek var mı anne? Ya hayat zaten çok zor. Bir de sen böyle yapınca ekstra zorlaşmıyor mu her şey? Ne oldu ya?
Zeynep sana şöyle bir bakıyorum da ne zaman bu kadar büyüdüm be kuzum?
Ya anne, ben senden öğrendim her şeyi. Hep sen söylemez misin bana bunları? Yalan mı?
Doğru, doğru.
Niye bu kadar karşı çıkıyor? Onu da hiç anlamıyorum gerçekten.
Zamanında bitirseymişim. Hani bu yaştan sonra ne gerek varmış. Bir de Zeynep, bak sakın sana güvenmedim diye düşünme. Ben sadece nasıl anlatacağım, ne zaman anlatacağım onu bilemedim. Bir de beni tanıyorsun. Ben ne zaman birine bir şey açıklayacak olsam hep elim ayağıma dolaşıyor.
Evet anne ya. Hakikaten öyle yani.
Ama senden ders alabilirim yani arada. Aklımdaki bir şeyi nasıl söylemeliyim, ne zaman söylemeliyim.
Benden. Şaka mı ya?
Yo, çok ciddiyim. Anneler de kızlarından bir şeyler öğrenebilir, değil mi?
Olur tabii ya. Neden olmasın?
Zeynep'im. Ay canım. Ay teşekkür ederim.